Merhaba sevgili arkadaşlar. Kilis Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman ve hikaye türünde eser veren önemli sanatçılara değinmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin bizim için ve ÖSYM için sevgili arkadaşlar çok büyük bir öneme sahip sevgili arkadaşlar. Çok sıklıkla eserleri sorulan bir sanatçı. Reşat Nuri Güntekin sevgili arkadaşlar maddelerine bakalım. Reşat Nuri Güntekin Anadolu ve Anadolu insanını gerçekçi bir şekilde anlatmıştır. Sevgili arkadaşlar, Reşat Nuri Güntekin öğretmendir arkadaşlar aslen. Öğretmenlik ve müfettişlik yapmıştır. İşte bu öğretmenlik ve müfettişlik yaptığı sırada Anadolu'nun birçok yerini gezme imkanı bulmuş ve bu imkandan dolayı sevgili arkadaşlar Anadolu'yu gerçekçi bir şekilde eserlerine anlatmıştır. Sevgili arkadaşlar, konularını genellikle aşk, aile ve yanlış batılılaşma üzerine kuran sanatçı sevgili arkadaşlar, sanatçının romanlarını veya hikayelerini veya gezi yazılarını okuduğumuzda bizi yoran bir üsluba sahip değildir arkadaşlar. Basit, sade, anlaşılır bir şekilde sevgili arkadaşlar sürükleyici bir üslupla eserler kaleme almıştır. Sevgili arkadaşlar, eserlerinde yurdun çeşitli yerlerindeki olumlu, olumsuz yaşantıları, yanlış batılılaşmayı, batıl inanışları ve kişisel duyguları birleştirerek sevgili arkadaşlar sentezleyerek güçlü bir şekilde eserlerine yansıtmıştır. Bozulan insani ve ahlaki değerleri anlatmış. Bu bozulan değerleri anlatırken mizahi ve nükteyi kullanarak sevgili arkadaşlar ince ince eleştirme yoluna da gitmiştir sevgili arkadaşlar. Yazarın en ünlü romanı sevgili arkadaşlar kendisine de Çalıkuşu romancısı olarak bilinmesini sağlayan Çalıkuşu adlı romanıdır. Feride üzerinden sevgili arkadaşlar Anadolu'nun gerçekliklerini anlatmış olduğu eseridir sevgili gençler. Reşat Nuri Güntekin bunu önce İstanbul Kızı adlı da tiyatro şeklinde bastırmış ve bunun şehir tiyatrolarında oynanması reddedilince Çalı Kuşu adında romana çevirmiştir sevgili arkadaşlar. Anadolu'nun bakımsızlığı, geri kalmışlığı, Anadolu insanının yoksulluğu, boş inançlara bağlılık üzerine çeşitli eserler kaleme almış, halkı bilgilendirmeyi kendisine düstur olarak seçmiştir. Yeşil Gece adlı romanında Şahin Bey'in üzerinden sevgili arkadaşlar dini karakterleri eleştirmiş, dini olumsuzluk olarak kullananları sert bir şekilde eleştirmiştir sevgili arkadaşlar. Yaprak Dökümü adlı romanında hepiniz biliyorsunuz Ali Rıza Bey'in kızlarının hayata tutunma çabalarını ve yanlış batılılaşmayı sevgili arkadaşlar tüm çıplaklığıyla eserlerine konu etmiştir. Bunu da net bir şekilde Yaprak Dökümü'nde görüyoruz. Roman türündeki eserleri Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Acımak, Eski Hastalık, Miskinler Tekkesi, Yaprak Dökümü, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Sönmüş Yıldızlar, Tanrı Misafiri. Bizim için sevgili arkadaşlar Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Acımak, Miskinler Tekkesi, Yaprak Dökümü, Bir Kadın Düşmanı. Arkadaşlar Bir Kadın Düşmanı mektuplu romandır. Yani roman mektuplardan oluşur. Yeşil Gece bizim için çok önemli roman türündeki eserleridir. Hikaye türündeki eserleri Eski Ahbap, Tanrı Misafiri, Sönmüş Yıldızlar, Leyla ile Mecnun. Bizim için Tanrı Misafiri ve Sönmüş Yıldızlar daha çok öneme sahiptir. Oyun Hançer, Balıkesir Muhasebecisi, Tanrıdağ Ziyafeti. Burada da bizim için Balıkesir Muhasebecisi önemli. Gezi yazısı sevgili arkadaşlar Anadolu Notları adlı kitapta toplamıştır. Bu gezi yazısı da sevgili arkadaşlar gerçekçi bir biçimde yazılmış bir gezi yazısı kitabıdır. Sevgili gençler hatırlarsanız söylemiştik, Reşat Nuri Güntekin öğretmenlik ve müfettişlik yapmasından ötürü sevgili gençler nedir? Olayları ve durumları inceleme ve irdeleme şansı bulmuş. Bunu da eserlerinde konu etmiştir.
Bir diğer önemli sanatçımız Halide Edip Adıvar. Sevgili arkadaşlar, ÖSYM açısından büyük bir öneme sahip sanatçı. Bakalım sevgili arkadaşlar, Halide Edip Adıvar hem Milli Edebiyat döneminde hem de Cumhuriyet döneminde sevgili arkadaşlar romanlar kaleme almıştır sevgili arkadaşlar. Önce ki dönemlerinde İngiliz manda yönetimini savunmuş. Daha sonra eşi Salih Bey ile evlendikten sonra milli mücadele taraflarına geçmiştir sevgili arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın romanlarını 3 başlık altında inceleyebiliriz. Birincisi ruh çözümlemesi, yani kadınlar üzerine, aşk üzerine yazmış olduğu romanlar. Bunlar Seviye Talip, Handan, Kalp Ağrısı, Mevut Hüküm, Zeyno'nun Oğlu gibi sevgili arkadaşlar. İkincisi sevgili gençler, Kurtuluş Savaşı üzerine yazmıştı romanlar. İşte Halide Edip Adıvar'ı Türk Edebiyatı'na altın harflerle yazdıran özelliği burada karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı üzerine yazmış olduğu Vurun Kahpeye ve Ateşten Gömlek adlı romanları ÖSYM açısından büyük öneme sahiptir sevgili gençler. Töre romanları sevgili arkadaşlar, Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır, Sevda Sokağı komedyası. Bizim için töre romanları da sevgili arkadaşlar Sinekli Bakkal, Tatarcık ve Sonsuz Panayır sevgili arkadaşlar önemli olan 3 tane töre konusunu işlemiş olduğu romanıdır. Sevgili gençler, Halide Edip Adıvar'ın dili çok savruktur. Çünkü Halide Edip Adıvar'a göre ne anlattığı önemlidir. Anlattığı konuyu nasıl ele aldığının önemi yoktur sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar genellikle kadın kahramanları baş kahraman olarak seçtiği eserlerinde sevgili gençler üsluba önem vermez. Bizim için önemli Vurun Kahpe adlı romanın baş karakteri Aliye Hanım, Ateşten Gömlek adlı romanda baş karakterimiz Ayşe, Tatarcık'ta Lale, Sinekli Bakkal'da Rabia üzerinden sevgili arkadaşlar kadınları idealize etmeye çalışmıştır. Çok önemli. Halide Edip Adıvar'ın da romanlarının özetini soruyorlar. O zaman baş karakterleri bilirsek sevgili arkadaşlar ne yaparız? Rahatlıkla sevgili arkadaşlar, güzel insanlar, rahatlıkla ne yaparız canlarım? Romanı net bir şekilde ifade etmiş oluruz.
Sevgili gençler, Halide Edip Adıvar. Sinekli Bakkal romanını önce sevgili gençler Soytarı ve Kızı veya Soytarı'nın kızıyla yayımlamış. Sonra bu romanı sevgili arkadaşlar Türkiye'de basınca Sinekli Bakkal ismiyle anlatmıştır sevgili arkadaşlar. Rabia Sinekli Bakkal'ın sevgili gençler en önemli karakteridir. Burada Doğu Batı çatışmasına da yer verir sevgili gençler. Yine görüyorsunuz, demin anlatmıştık, romanların özelliklerini de birkaç maddeyle de olsa size anlatmaya çalıştım. Handan adlı roman da bizim için önemli. Handan adlı romanında ise Halide Edip adı var sevgili arkadaşlar. Bu romanının bizim için önemli olan özelliği, bu roman Reşat Nuri Güntekin'in Bir Kadın Düşmanı adlı romanında olduğu gibi sevgili arkadaşlar mektup biçiminde oluşmuştur. Romanlarına bakalım. Seviye Talip, Raik'in Annesi, Handan, Yeni Turan, Mevut Hüküm, Ateşten Gömlek, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye, Zeyno'nun Oğlu, Sinekli Bakkal, Yol Panas Cinayeti, Tatarcık, Sonsuz Panayır. Hikaye türündeki eserleri Harap Mabetler, Dağa Çıkan Kurt, Kubbede Kalan Hosteda, İzmir'den Bursa'ya. Anı türündeki eserleri Kurtuluş Savaşı dönemindeki anılarını anlattığı Türk'ün Ateşli İmtihanı, bireysel konulardaki yani kendi yaşam hikayesini anlatmış olduğu anılarını ise Mor Salkımlı Ev adlı eserinde toplamıştır sevgili arkadaşlar. Kenan Çobanları, Maske ve Ruh oyun türündeki eserleridir sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda işlemiş olduğumuz Reşat Nuri Güntekin ve Halide Edip adı var. ÖSYM açısından çok büyük öneme sahip sanatçılardır. Önem göstermeniz sizin lehinize olacaktır. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuza kadar esenlikle kalın.